Bugün çok garip bir şey oldu. Arkamda bir çatlak var. Ve Girmek Yasaktır kitabının gizemlerini de neredeyse çözdüm sayılır. Tıkladığımız zaman biliyorsunuz ki böyle karanlığın gücü gibi şeyler söylüyor. Ama arka plana baktığınız zaman sanki hortum gibi bir şey var. Ancak buraya dikkatlice baktığınız zaman, dakika, zıplayan bir karakter seçelim. Bir dakika, siz durun. Evet. Bakın arka plana dikkatlice baktığınız zaman şöyle bir çevirelim. Bakın arka planda kara delik gibi bir şey var. Bir dakika, buraya niye girdim ben? Arka planla uyuşuyor. Ve de böyle birkaç kere bastığımız zaman, bir dakika. Evet, Mortis'in normal şekli. Birkaç kostümü çıkarma. Ha, burası da Griffin dükkanı.
Should have read the terms and conditions.
Bu karakter. Bu karakterin kostümü. Ve şimdi size kötü Colette'i de göstereceğim. Nereden göstereceğimi buldum. Size kötü Colette'i göstereceğim hemen. Ve işte kötü Colette. Bakın buradan içini görebiliyorsunuz ve garip garip karalamalar var ve burada iki tane yarası gibi şeyler var. Bu çok garip ve diğer tarafa baktığınız zaman da çıkartmalar var. Bakın. Orada iki tane kanat var garip bir şekilde ve o iki kanatta Mortis'in hiper şarj kostümünün kanatları. Şimdi normal hesabımıza geri dönelim. Geri dönelim. Şimdi burada biraz beklediğinizde bakın günlüğe dikkatlice bakın. Günlük kırmızı bir tane star hediyesi oluyor. Çok garip bir şekilde. Ve Colette'e normal baktığımız zaman aslında star hediyesi sadece bir tane çıkartma. Bakın şurada da dikkatli bakarsanız
Oh, one for the collection.
şurada bir tane star hediyesi var. Ama küçük bir tane şekilde. Ve Colette daha önceden de vardı. Mega kutuların olduğu zamanlardan da vardı. Yani star hediyelerini bize hatırlatmak için bu kitaba bunun şeklini koymuşlar. Şimdi biraz daha basalım. İşte Mortis'in hiper şarj kostümü. Mortis'in hiper şarj kostümüdür. Şu Mortis'e girelim bir. Oyunda daha yok ama.
Oyunda daha yok biliyorsunuz. Daha sonralardan gelecek. Ama bu arada Null Brawls'ta da yok. Boşuna girmeyin. İlerilerde gelecek. Ve sonra hepiniz de şaşıracaksınız. Gerçekten de Mortis'in hiper şarj kostümü çıkacak. Neyse bakmaya devam edelim. Ve işte Griff'in dükkanından bir tane daha yakaladık. Hemencecik Null Brawls'a yeniden giriyorum ve Griff'in bir kostümünü gösteriyorum. İşte bu kostüm. Çok garip bir şey ve arkasında da elektrik yeri var. Ve işte şöyle baktığınız zaman biliyor, baksanıza o oyun yeri dönmüyor garip bir şekilde. Oyun yeri sadece arkaya ve ileriye gidiyor ama sağa sola dönmüyor. Bakın aslında böyle biraz şöyle yandan bakmamız gerekiyor ama direkt düz bakıyoruz. Çok garip bir şekilde. Bu kostüm çok garip. Bir de Griff'le hiçbir alakası yok. Parayla hiçbir alakası yok. Para deliği falan da yok. Griff'le hiç alakası yok. Neyse normal hesaba yeniden geçelim. Yeterince Null Brawls'a giriş yaptık. Zamanından da yedik. Ve size bir şey göstereceğim. Haberlere girdiğiniz zaman biraz bekliyorsunuz tabi. Burada bir tane el yükseliyor. 15 milyar kişi öldürdüğümüz zaman iki katı daha fazla star hediyesi. Yani şuradaki günlük hediyeler iki tane. 2 çarpı 2 oluyor bazen biliyorsunuz. O çarpı 2 olacakmış. Ve 20 milyarda da ölü kutu alacağız. Ölü kutulardan ne çıktığını ben de bilmiyorum. Ancak ben hiper şarjı aldım ve maalesef sevmediğim bir tane hiper şarj geldi. Ama bayağı da güçlü bir hiper şarj. Neyse. Dağıtmayalım konuyu. Şu arkadaki çatlağı hala çözemedim. Ama şu arkadaki planla uyuştuğunu biliyorum. Burası başka bir yere açılıyor da olabilir. Belki dükkanın olduğu yere açılabilir. Mesela Griff'in dükkanını göstermiştim. Griff'i göstermiştim size. İşte. O Griff'in dükkanına açılıyor da olabilir. Griff'in dükkanına şu ana kadar hiç gitmedik. Edgar ve Colette orada çalışıyor. Ve ben bir şey daha keşfettim. Bakın şuraya dikkatlice bakın. Aklınızda tutun bunu. Uyuşmuyorlar mı?
Ama Griff'te böyle bir şey yok. Patron kıyafeti var. Yani Griff dükkanın sahibi olduğu da patron kıyafetinden anlaşılıyor.
Ha, bu arada bak nasıl internetim gittiğinde şunun arkası gözüktü. Arkası gözüktü. Abi bunun hareketinde arka gözüküyor.
Evet. Dükkana girdiğiniz zaman bir de şurada bir şey var. Nerede? Ha, Vampirino. Bunun farklı bir versiyonu var. Onu da göstereceğim size.
Ha, ben onu aldım.
Ama daha ucuza satıyor. Ama onu da daha ucuza satıyorlar. Bakın burada. El Rudo Primo. İsimleri farklı ama neredeyse aynı anlamlara gelebilecek şekildeler. Bence Vampirino alın gitsin ya. El Rudo Primo almaya gerek yok. Ve siz <clears throat> şöyle Colette'e girelim bir. O günlükte Colette'le ilgili çok fazla gizem var.
One for the collection.
Neredeydi o? Bir dakika. Siz bir durun, ben şunu bulup geleyim. İşte bu kostüm. Bu kostümün arkasını çevirdiğiniz zaman burada bir düğüm var. Ve bir dakika. Kostümü değiştirelim de öyle baktırayım size. Şöyle şunu seçelim. Sonra şunu seçelim. Günlüğün içinde farklı şeyler var. Bir dakika tekrar yapalım. Göremedik. Günlüğün içinde farklı şeyler var. Gördüğünüz gibi. Ve Brawl Stars buna o kadar detay vermiş ki ağzımız açık kaldı.
I'm gonna catch you.
Ve bu arada kaçık Colette ve kötü Colette arka planları uyuşuyor.
Get away from
Ama bu Brawl Pass kostümü,
I'm gonna catch
bu da Cadılar Bayramı özel. Ve Brawl Stars Cadılar Bayramı bittiği zaman şu ana hesabındaki çatlakla bir sonraki sezonla bir alakası olacağına eminim. Ve bir dakika dur. Şurada bir tane çatlak yoktu şurada. 3 çatlak oldu. 2 çatlak vardı burada. Gittikçe bu çatlaklar açılıyor. Çok garip. Acaba bütün ekran parçalanacak ve sonrasında Griff'in ekranını, Griff'in dükkanına mı gideceğiz? Şununla bir şey olacak galiba ve biliyorsunuz Griff'in dükkanı lanetli bir tane dükkan.
Wow, hardcore.
Ve Colette'in bir tane kötü Colette adlı kostümü aslında öyle bir kostüm ve Edgar'a da uzun zamandır kostüm gelmedi. En son gelen kostümü buydu. Bu üçü. Yani buna da Edgar zaten biliyorsunuz içindeki karanlık yüzünden çok gizemli biri ve bunun da bir ölü kostümü gelebilir. Cadılar Bayramı özel. Neyse. Bayağı bir detay verdim. Bu video bu kadar olsun. Daha fazla video için like atmayı unutmayın.